Allah'ım yarabbim ya. Ha, bir şey dedim sanki. Fikir veriyoruz, suçlu çıkıyoruz ya. Susacağım bundan sonra.
Aa, Gül değil mi?
Aa, evet.
Ee, Gül.
Kaan, iyi akşamlar.
Ne yapıyorsun ya burada akşam akşam?
Hiç dolaşıyordum öyle biraz.
Niye?
Canım sıkkın.
Yalnızsın.
Evet. Yani insanlar bazen kendi tercihiyle de yalnız kalabilir değil mi Kaan?
Ee, yine de eğer istersen bizim yarım saatlik bir işimiz var. Ondan sonra e, çay falan içebiliriz.
Ya bilmiyorum Kaan. Siz nereye böyle?
Ee, biz muhtarlığa gidip e, arabayı alacağız. Oradan Yusuf Beylere gideceğiz. Bunu vermeye.
Hadi Kaan, sallanıp duruyorsun. İşin gücün muhabbet. Biliyorsun çok önemli bir işimiz var. Hadi.
Tamam abla. Ee, çay meselesini düşün istersen.
Hadi.
Yok artık. Herkesin içinde mi verecekler küpeyi? Ay bunu görmem lazım benim.
Ha, gelin kızlar, gelin, gelin, gelin bakalım, gelin. Ha. Kızım, kusura kalma. But gösterdik, <laughs> ot vermedik. Ne yapalım?
Olur mu ya? Ziyanı yok. Ben mutluyum böyle.
Ben de, ben de çok mutluyum, ben de çok mutluyum. Baksana, Hüsnü iş arıyor, bizim maşallahımız var. Eh, aslan gibi bir damadım var. Şimdi de kaplan gibi bir damadım oluverecek. <laughs>
Sağ ol baba, teşekkürler.
He baba, hem de zengin.
Nasıl? Yani biz de cukkayı doğrulttuk yani. Bizim de cukka sağlam şu anda yani. Kamuran ağzından çıkanı kulağın düşsün ya. Daha da kazanacağız inşallah.
İnşallah, inşallah.
Allah Allah. Hem önemli olan yani gönülü zengin olsun. Benim gönülüm de zengin. Nurten konuşur musun lütfen kardeşine?
Doğru. İnşallah gönlü zengin damatla cebi şişik damat evimizde böyle güç katacak.
İnşallah.
İyi, hadi bakalım, hadi hadi buyurun buyurun buyurun.
Hadi ekmek baba.
He?
Ya daha ben yiyeyim.
Ay Kaan. Ay koru beni.
Ee, tamam, tamam. Tamam ablacığım, tamam.
Ne çıktı karşıma?
Aa bak. İnsan lafın üstüne geliverirmiş.
Buyurun, buyurun.
Hoş geldiniz, buyurun.
Ee, kaynananız sevip durmuş ha.
He.
Ay ne olacak acaba?
Vallahi ayıptır söylemesi bir şeydi. Sana aydı böyle koskoca bir but yaptırdıydım da o butu, o, oradaki o it yedi butu. <laughs> Yiyince de böyle şey, otlu yumurta falan var ya.
Ayten kızım iki tane tabak getiriver hadi.
Hadi Cemal koş.
Hiç zahmet etmeyin. Ayrıca şu damat mevzunu da kapatalım artık isterseniz.
Na, nasıl ya?
Bunu Gül'le Cemal'in yatak odasında bulmuşlar.
Ay ne yapıyor bu ya? Delirdi ya.
Aa, aa o ne?
Senin küpen.
Bu sembolik söz yüzüğünü de huzurlarınızda atıyorum. Artık sözüm değilsin Kamuran.
Bir dakika, bir dakika. Bu ne demek oluyor şimdi Hekim Bey?
Lafı uzatmaya hiç gerek yok Yusuf Bey. Her şey ortada zaten.
Haklısın Kaan'cığım. Zaten konunun uzatılacak bir yeri de yok.
Evet ablacığım. İstersen gidelim.
Önden buyuruyorum Kaan'cığım.
Lütfen buyurun. İyi akşamlar.
Kemal, Kemal tut yakala.
Tamam.
Kemal.
Açıl, çekil lan.
Tamam.
Çekil şuradan. Bir dakika, bir dakika. Dur bakayım. Bir laf ediyorsun. Arkasından bir ateş düşürüyorsun. Ne oluyor şimdi bu? Gitmeden önce bir de bakayım bana. Ne demek oluyor bu? Önce küpeyi atıyorsun, arkadan yüzüğü atıyorsun.
Kayınbağam haklı ya. Öyle ortaya iftira atmak var mı? Öyle gitmek var mı yani?
Rica ederim beyler. İftira diyorsunuz. Rica ederim.
Kamuran kaç.
Nereye kaçacağım kız?
Kaç bizim eve kaç çabuk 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 kaç kaç.
Kaçıyorum. Kaçıyorum ha.
Ya neyine rica ediyor ya doktor? Hiç düşünmüyor mu ya acaba? Bu kıza ben iftira atıyorum diyorsun. Acaba bunlar da bana kafa atar falan diye.
Ya rica ediyorum diyorum Bünyamin Bey ya.
Eyvah. Ben işleri iyice karıştırdım.
Ne rica edeceksin ya? Durduk yerde öyle söz atılır mı?
Durduk yerde mi?
Evet.
Ha durduk yerde mi? Durduk yerde.
Evet.
Ha!
Lan, lan bu bize bir Nisan şakası falan mı yap?
Ablacığım.
İnsan bir şakası yap. İnsan iki.
Beni bak, beni bak.
Kemal, Kemal. Sal katili, katili sal, katili sal.
Beni, beni dinle, beni dinle.
Bir dakika ya.
Bir konuşuverin, bir araştırıverin ya. Bir dakika, bir araştırıverin. Yani ne, neymiş, ne değilmiş bir araştırıverin. Beni bak, İnsan kaybetmek kolaya bak. Kazanmak çok zordu, bilin mi sen?
Ya kayınbabam haklı, bunlar nasıl hareketler böyle, ayıp ya. Hah, salın dedim şu katili.
Kamuran, hayırdır kızım?
Aa, şey, şey, e, aa, ay, aa, şey, e, anam, anam, e, anamın, a, anam e, bir taşım kayfiyesi verdi de e, bir fincan yani. E, çok canı çekivermiş anamın ya.
Ananın.
Ha, anamın. E, ne oldu, niye kızı verdin?
Ne kızacağım be?
He, ananın diyorsun.
E ananın mı can çektin, oteli mi onu anlamaya çalışıyorum kızım.
Ha, yok anamın.
He. Aa, anan. E senin anan da Nurten'den beter oldu. O da mı aşeriyordur nedir ya?
Ya Dudu teyze, sen gayfi vereceğim mi vermeyeceğim onu deyiver.
Ya Hilal kalk kızım kalk hadi. Şuna kahve ver hadi.
Ne bakıyorsun Hüsnü amcaya? Açıkta bir şey mi görüverdin?
Tövbe tövbe, ne göreceğim kız açıkta? Düz yol dururken niye o taraftan geliverdin diye bakıyorum.
Ha şey, e, kestirme oluversin diye geliverdim orada.
Kestirmeye mi? Oralarda çukurluğa var. Düşüversin ağzın üstüne kızım.
Ha yok yok, Allah beni koruyuverir.
He. Tabii.
Tövbe estağfurullah.
Deli mi lan bunlar? Vallahi fişi çekmişler ha.
Hakikat doğru söylüyor ya.
Vallahi gitti kızın geleceği gitti.
Ay kendi kendimize nazar değdiriverdik ha.
Ben bunu dişçinin yanına koymazdım ama babamla eniştemden hareket bekledim.
Sakin sakin Kemal.
Ne edeceydin Kemal? Adam zaten ata konmuş. Sözü sen ne edeceydin?
Ben de sana yardım ediverirdim Kemal abi.
Ya sus sen dangalak dangalak konuşma hindi.
Dur bakalım lan. Ben anlayamadım. Bu Kamuran'ın küpesi nerede bulunuvermiş?
Ay baba işte Cemal'in yatak odasında bulunmuş.
Kaan, Cemal'in yatak odasından buluvermiş küpeyi. Ee, o vakit bu Cemal'in yatak odasında ne işi varmış lan onun?
Kayınbaba orası biraz şey anlaşılmıyor yani. Orada bir karışıklık var.
Şimdi beni bak. Bu Kaan Cemal'in yatak odasına girmediyse bu küpeyi mutlaka Cemal ya da Gül vermiştir ona.
Ya kayınbaba artık bırak kim kime verdiyse verdi küpeyi müpeyi ya. Adam diyor ki Kamuran diyor Cemal'in yatak odasında diyor girmiş diyor oraya diyor. Küpeyi veriyor yani. Küpeyi kim kime vermiş boş ver. Asıl olan Kamuran Cemal'e vermiş. Dürtme dürte ne var doğruyu dedim ya.
Kamuran nerede kızım? Ha?
Aa, sizle gitti işte. Ben de onu bekliyorum.
Bak kurnaza ya karanlıktan haraşadan yararlanıp kaçmış demek ki buradan.
Ne kaçacak lan? Elbet geri dönecek. O buraya geri dönecek. Ben o zaman işte onun hesabını soracağım ondan.
Ailemizi kötülüklerden koru ya Rabbi. Bittik ya.
Al kız Kamuran'a bak.
Ha, teşekkür ederim. Sağ ol. Hadi iyi akşamlar.
Kızım. E ne buradan geldin, ne şimdi oradan gidip durun?
E oradan gelince kızıyorsun. Sene de yaranılmıyor ha. Neyse, eski gelininiz olaraktan gene de iyi akşamlar.
Hmm. Tövbeler olsun.
Hüsnü.
Ne?
Bu kızdan bizi Allah korudu ha.
Hiç sorma, şimdi ağzımdan aldın, aynı şeyi düşündüm.
Cemal.
Hadi bakalım.
Ay, nasılsın Cemal?
Kamuran, sen ne arıyorsun burada?
Hı. Ay, beni gökte ararken yerde mi buluverdin yoksa?
Hayır Kamuran.
Hayır mı?
Hayır Kamuran.
Ha. Cemal, sana bir şey diyeceğim.
Hı.
Şimdi sen bana ilk bir hayır dedin.
Hı.
Sonra ben sana hayır dedim.
Hı.
Sonra sen bana bir daha hayır dedin.
Ee,
He, kaç etti? Üç. E Allah'ın hakkı üçtür. E hayır deme hakkımız da doldu. E bundan sonra hep evet desek mesela.
o nasıl olacak Kamuran?
Ya Kaan sözü attı biliyor musun?
Aa, hadi ya.
Ha.
Nerede attı? Gidelim arayalım istersen Kamuran. He?
Of ya ben de maytap gitmiyordum ha.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Peki ne oluyor burada?
Hah. Ya Gül nerede kaldın?
Ya kızım senden kaç tane var bu köyde?
Ay, o ne demek hindi?
E az önce kendi bahçendeydin, şimdi buraya mı ışınlandın?
Ya ee, Kaan Kamuran'la olan sözü atmış da onu anlatıyordu bana.
Hı hı, attı attı. O da hemen soluğu burada bulmuş zaten. Oh, kahve fincanın da elinde. İçine tuz attın mı Kamuran?
Ne tuzu lan?
Ya Gül hadi gel girelim, bizi bekliyorlar.
Tamam Cemal, gireceğiz, gireceğiz ama bir dur. Kızım bak, biz Cemal'le evlendik, tamam mı? Hı. Bak, bu da yüzük. Biz artık evliyiz. Değil Kamuran, isterse Kamuran ordusu gelsin üstümüze, biz değişmeyeceğiz.
Ha Cemal. Vallahi bu kafayı yemiş. Yemiş vallahi.
Kamuran gider misin?
İyi tamam gidiyorum. Hadi görüşürüz Cemal.
Ay, ay bu kız beni deli edecek ya, deli ediyor gerçekten ama ya.
Tamam tamam sen bir dur bir dur. İlk önce bana şunu bir söyleyiver. Sen Kamuran'ların bahçesinde ne yapıyordun Gül? Bir açıklar mısın bana bunu?
Ya hayatım biraz dolaşacağım dedim ya.
Hı?
İşte dönerken Kaan'la ablasına rastladım. Onlar da böyle bir garip garip konuştular. Ben de merak ettim, takip ettim. Meğersem sözü atmaya gitmişler ya.
Allah Allah. Bundan sana ne Gül? Sen niye hala onları takip ediyorsun?
Nasıl sana ne ya? Nasıl sana ne? Cemal ben ne dedim? O kız bana ne yaşattıysa ben de aynı şeyi yaşatacağım demedim mi? O yüzden ben de aldım küpeyi götürdüm Kaan'a. Al bak bu bizim yatak odasından çıktı dedim.
Ya Gül, sen niye böyle bir şey yapıyorsun?
Yaptım işte. Ne yapayım? O aynı şeyi bana yapıyor. Hem doğru değil mi? Doğru.
Senin bu lafının üstüne de Kaan gitti, Kamuran'la olan sözünü attı. Öyle mi?
Öyle oldu. Ben vallahi bilmiyordum bu kadar olayların büyüyeceğini tahmin etmemiştim.
Vallahi ben de günün birinde senin Kamuran olabileceğini tahmin etmemiştim Gül.
O ne demek şimdi ya?
Kamuran gibi davranırsan Kamuran olursun demek Gül. Eğer Kamuran'la olmak isteseydim gider onunla olurdum.
Kızdın mı sen bana?
Hayır.
Nasıl yani?
Kızmadım. Kızmam. Çünkü ben seni seviyorum. Bir itirazın var mı buna?
Ne kadar sevdiğine bağlı.
Hı. Dünün iki katı.
Ha. Ha iyi bari benimkinin yarısına falan ulaşmışsın.
Allah Allah. Bıt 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 neler diyor ya? Ha? Küçük küçük şakalar. Yarısına ulaşmışım. Ya Gül bu nedir bir saattir buz gibi koluma değiyor?
<laughs> Dondurma yer misin?
Yerim yemesine de nereden çıktı gece gece?
Ya hayatım Dudu teyze için aldım. Bir özür maksatlı.
İyi düşünmüşsün. Girelim mi artık?
Girebiliriz artık.
İyi.
Beş dakikaya geleceğiz dediler. Neredeyse yarım saat oldu yoklar ortada ya.
Dudu onlar gelmesine geliyor de mühim olan onlar geldiği vakit senin suratın alacağı şekil.
Ne demek istiyorsun Hüsnü?
E işte gitme çocukların üstüne demek istiyorum. Başka ne demek isteyeceğim ya? Hem sen demedin mi demin ya biz bu Kamuran'ı alsaydık Cemal'e halimiz ne olurdu diye?
Orası öyle ama.
Aha geldiler işte ana.
Şş, yüzünü düzelt. Yüzünü düzelt. Gel bakalım gel çocuklar gel. Hah.
Bacım. Bak Gül sana dondurma aldı.
Hı.
Niye zahmet ettiniz kızım? Niye zahmet ettiniz?
Ne zahmet Hüsnü amca. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım dedim. Dudu teyze. Kusura bakmayın sizi kırdıysam.
Hı?
Ben de seni kırdıysam kusura bakma kızım.
İyi, vallahi dondurmayı pek severim Gül abla. İyi ki alıverdin.
He, anam da çok sever, ben de pek severim. Hem geçen yaz hiç dondurma yemediydim. Neyli ki bu?
Frambuazlı.
O ne ki?
E, frambuaz işte.
Ha. Çikolatlı olaydı daha iyiydi. Ya da kaymaklı. Sevmiyorum ben bunu.
Aşk olsun dedi. Demin ne konuştuk daha şimdi iki dakika önce konuştuk ya.
Ne diyeyim Hüsnü? Sevmiyorum ben frambuzlu. İçim almıyor.
E buldun bunu yiyorsun ama olmaz ki.
Ana, bak yarısı da kaymaklı seversin sen. Hı?
Tamam, kaymaklı. Hadi. En sevdiğim.
E, e, madem ben de bir tabak getirivereyim dondurmaları koyacak.
Koş koş. Hadi bakalım. Seversin kaymaklı.
Ya bak şarjımı bitireceksin ha. Ay kız Seva, nerede kaldın ya?
Ay anca geldim Kamuran. Her yerde seni arıyorlar.
He öyledir. Niyazi abi aradı ha.
Ah.
He bu gece eve gelmeyeceğimiş. Artık nerede kalacaksa. Artık Niyazi abi de gelmediğine göre ben burada rahat rahat kalırım bu gece.
Tamam kal kal da Kamuran. Sonra ne yapacaksın?
He. E yarın olsun hayır olsun. Üf, Baba.
Hala açmıyor mu kız?
Yok baba açmıyor ya. Baba.
Heh.
Evin her yerlerine baktım. Evde yok.
Kayınbaba. Şey, ha, o, kapı. Zeytinliğe baktım, ağaçtan tepelerine baktım falan. Yok, fenerle baktım.
Bu vallahi arka bahçede de yok.
Ay vallahi hiçbir yerde yok.
Baba, evin etrafını dolanıverdim, orada da yok.
Heh.
Zaten koşarak kaçtıysa benim onu yakalamam mümkün değil.
Ara bakalım bir daha, ara ara.
Baba arıyorum açmıyor, hep meşgule veriyor.
Elbette açacak o telefonu. Bana bakın. Kamuran'dan haber alıp da beni söylemeyen olursa... Kendine başka bir ev bulsun işte o kadar. İndir şunu.
Ay baba kafam yok, bozuldu herhalde.
Biz yavaştan kalkalım o zaman, değil mi Gül?
Evet evet. Hem sizi de daha fazla uykusuz bırakmayalım.
Aşk olsun kızım, olur mu öyle şey? Bizim size teşekkür etmemiz lazım çünkü böyle zor zamanımızda bizi yalnız bırakmadınız, destek oldunuz, eksik olmayın.
Baba, biz bir aileyiz.
Heh, bak ne güzel söyledin Cemal, biz bir aileyiz. Aile birliğimizi bozmadığımız surette kimse bizi yıkamaz yani. Ne Sultan Ana, ne Yusuf'la, hiçbir şey.
Ha, bu arada ben babaannemle konuşmaya çalıştım. Ama inadını kırmak biraz zor gibi görünüyor.
Aman bırak inadını kırmasın, varsın kırmasın inadını inadını. Biz birliğimizi bozmadıktan sonra dirliğimizi kimse yıkamaz, kimse bozamaz.
Ne güzel dedin Hüsnüm.
Ama işte bu konuda en büyük görev sana düşüyor dedim. Neden dersen yuvayı dişi kuş yapar. Değil mi?
Bilip durun, bilip durun Hüsnüm, bilip durun.
Baba, Biz Gül'le her zaman yanındayız. Bunu bil, tamam mı?
Evet.
Baba, ben de yanınızdayım.
He, ben de yanınızdayım.
Gördün mü bak Dudu, ne şanslı insanlarız biz. Evlatlarımız hep bizim yanımızda. Neyse, gene babanızın çenesi düştü. Hadi bakalım kalkın yuvanıza doğru, tutmayalım sizi, haydi. Hadi çocuk.
İyi geceler.
İyi geceler. Hadi bakalım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar çocuklar. Hadi iyi akşamlar. Dikkatli gidin ha Cemal.
Görüşürüz baba.
Ay Cemal'im ben.
Hadi yavrum.